Hayırlı akşamlar. Eyüp Sultan Camisi'nde yatsı ezanını bekliyorum. Yatsı namazını kılacağım. Onun öncesinde şu güzel manzarayı sizlerle paylaşmak istedim. Hoş geldiniz. Eyüp Sultan Camisi'nin meydanındayız. Evet, havuzu görüyorsunuz. Yatsı ezanını bekliyoruz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Eyüp Sultan Camisi'nin önündeyim. Birazdan yatsı ezanı okuyacak. Hem dedim yatsı ezanının okunmasıyla beraber şöyle güzel Eyüp Sultan Meydanı'ndaki havuzu sizlerle paylaşayım dedim. Bu güzel atmosferde sizlere de Eyüp Sultan Camisi'nde okunacak ezanını da dinletmek istedim. Yayın süresince kapatmayacağım. Ezan vakti yaklaşıyor. Yaklaşık 2-3 dakikamız kaldı. Böyle camiyi de göstereyim. Eyüp Sultan Camisi'nin minaresi efendim. Çevresi. Eyüp Sultan'ı görüyorsunuz. Birazdan içeri geçeceğim caminin içerisine. Böyle yavaş yavaş camiye doğru ilerleyeyim ben. Ezan da okunmak üzere efendim. Güzel manzarayı da sizlerle paylaşmak istedim tabii ki. Yavaş yavaş camiye doğru ilerliyorum efendim. Evet, Eyüp Sultan Camisi'nin avlusuna doğru ilerliyoruz. Evet, çoğu takipçimiz Avrupa'dan izliyor tabii ki. Avrupa'dan izleyen takipçilerimiz Eyüp Sultan'ı özlemle bekliyorlar. Buradaki okunacak güzel ezanı Avrupa'da yaşayan dostlarımıza, kardeşlerimize de dinletmek istedim. Yavaş yavaş Eyüp Sultan Camisi'nin avlusuna geldim. Şöyle caminin minaresini ve avlusunu görüyorsunuz.
Hem biz de çok teşekkür ederim. Yayınımıza bayağı bir katılım sağlandı. Bu güzel atmosferde. Ben de Döner Deryası Eyüp Sultan'da çalıştığım için böyle güzel atmosferler sizlerle sürekli paylaşmak istiyorum. Evet, ezanın okunmasına çok az kaldı. Yayın süresince Eyüp Sultan'daki ezanı da sizlerle paylaşmak isterim. Vaktimiz var. Sizler de yayına yavaş yavaş toplamışken öyle diğer kapıya doğru ilerliyorum ben. Ezanın okunmasına çok az kaldı. Türbeye doğru ilerliyorum şu anda. Eyüp Sultan Türbesi. Evet, görüyorsunuz bu saatte halen ziyaretçi var. Eyüp Sultan Camisi'nde ziyaret türbede halen devam ediyor. Güzel atmosferi sizlerle paylaşmak tabii ki elimden geldiğince. Dediğim gibi Avrupa'da çok değerli dostlarımız, kardeşlerimiz var. Onlar da sürekli Özgün Şefim Eyüp Sultan Camisi'ne gittiğin zaman bizimle bu güzel ezan sesini paylaşır mısın? Tabii ki ben de sizi bekleyeceğim bu saatte. Şu an ezanın okunmasını bekliyorum. Birazdan caminin içerisine gideceğim. Orada da sizlerle paylaşacağım. Buradan herkese Türkiye'nin her yerinden katılan, izleyen bütün dostlara selam olsun. Çınar ağacını görüyorsunuz efendim. Asırlık çınar. Eyüp Sultan Camisi'nin tam göbeğinde. Burası Eyüp Sultan Camisi. Aleykümselam Ahmet abi. Evet, Eyüp Sultan Camisi'ndeyiz. Caminin avlusundayız. İstanbul'da Eyüp Sultan Camisi. Ya biliyorsunuz burası da benim çalıştığım restorana çok yakın olduğu için zaman zaman sizinle bunu paylaşmaya çalışıyorum. Güzel atmosferi. Ezan okunmak üzere.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Selam abi ya şeyine.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Evet. Bayanlar burada. Evet, caminin içerisine girdik. Aleykümselam, aleykümselam. Arkadaşlar hepinize selamlar. Evet, Eyüpsultan Camisi'nde yayınımı devam ettiriyorum. Birazdan sizlere veda edeceğiz çünkü yatsı namazı başlayacak.